Mevlana'dan Hikayeler. Tüccar ile Papağanı. Seslendiren Ercan Kalkan. Bir tüccarın papağanı vardı. Ama bu güzel kuşu kafese kapatmıştı. Tüccar bir gün Hindistan'a gitmek için yol hazırlığına başladı. Kölelerinin, cariyelerinin her birine tek tek döndüğünde kendilerine neler getirmesini istediklerini sordu. Hepsi ayrı şeyler istedi. Tüccar papağanına da, "Ey güzel kuşum, Hindistan'dan sana ne getireyim? Sen ne istersin?" Papağan, "Oradaki papağanları görünce halimi anlat ve onlara de ki, falan papağan benim mahpusumdur. Ben onu kafeste besliyorum. Size selam söyledi. Ben gurbet ellerde, kafeslerde sizin özleminizle can vereyim, siz serbestçe ağaçlıklarda, kayalıklarda dolaşın. Bu doğru mudur? Hiç değilse bir sabah vakti beni de hatırlayın. Ben de birazcık mutlu olayım. Bunları söyle. Başka bir şey istemem," diye yanıt verdi. Tüccar kervanını hazırlayıp yola çıktı. Günler, geceler boyunca yol aldı. Sonunda Hindistan'a vardı. Giderken birkaç papağan gördü. Papağanlar kayalıklara konmuştu. Atını durdurup seslendi. "Ben falan memleketten, şu kişiyim. Ticaret yapmak için buralara geldim. Benim bir papağanım var. Size selam söyledi ve şunları şunları söylememi istedi." Tüccar sözlerini bitirir bitirmez o papağanlardan biri titredi, nefesi kesildi, düşüp öldü. Tüccar bu haberi verdiği için bin pişman oldu. Ne yaptım? Bu zavallı kuşun ölümüne yol açtım. Belki de bu benim kuşumun bir yakını, çok seveniydi, diye düşündü. Aradan epeyce zaman geçti. Tüccar alışverişini bitirip memleketine döndü. Herkese hediyelerini dağıttı. Papağan kafesinde bu olanları seyrediyordu. Sonunda dayanamayıp tüccara sordu. "Benim istediğim nerede? Oradaki papağanları gördün mü? Onlara selamımı götürdün mü? Ne gördünse anlat. Beni de mutlu et," dedi. Tüccar, "Sevgili papağanım, kusuruma bakma ama söylemesem daha iyi olur sanırım. Çünkü hala o haberi götürerek yaptığım akılsızlığa ve cahilliğe yanıyorum. Onun için anlatmasam daha iyi." Papağan ısrar etti. Bunun üzerine tüccar gönülsüzce olanları anlattı. Söylediğin yere varıp dostların olan papağanları görünce senin dediklerini ve selamını söyledim.
İçlerinden biri buna dayanamadı, çok üzüldü. Titredi ve hareketsiz kaldı. Sonra öldü gitti. Bunu görünce çok pişman oldum. Ama boşuna. Bir kez söylemiş bulundum dedi. Tüccar sözlerini bitirince papağan kafesin içinde titredi, hareketsiz kaldı ve biraz sonra düşüp öldü. Tüccar kuşunu öyle görünce aklı başından gitti. Ağlayıp sızlamaya başladı. Başındaki külahı çıkarıp yere vurdu. Ey güzel kuşum! Sana ne oldu? Neden böyle oldun? Ben ne yaptım? Başıma ne işler açtım? Diye dövündü, ağladı. Sonunda ölü papağanı kafesten çıkarıp pencerenin kenarına getirdi. Tüccar onu getirir getirmez papağan hemen canlanıp uçtu. Bir ağacın en yüksek dalına kondu. Tüccar şaşırıp kaldı. Ey güzel kuş, bu ne iştir? Bu ne durumdur? Bana anlat. Bu hileyi nasıl öğrendin de beni kandırdın? Dedi. Papağan konduğu daldan seslendi. Sevgili efendim, o Hindistan'da gördüğün papağan benim selamımı alınca düşüp ölmüş gibi yaparak bana bu haberi gönderdi. Bana eğer kurtulmak istiyorsan öl dedi. Ben de gördüğün gibi onun dediğini yaparak hapisten kurtuldum. Kısaca öldüm. Kafeslerde tutulmaktan kurtuldum. Son.